Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu güzel yeleğimin anlatımını baştan sonuna kadar yapacağım Allah'ın izniyle. Yeleğim bu şekilde. Bunu önceki videomda sayılarını vermiştim arkadaşlar. Bu yeleğimin iki önüdür. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abonelikler de ücretsizdir. Bu yeleğimin önü, önlerde 3 tane model kurdum. Bu elimdekini biraz daha büyük yaptım. Bu model aralarında eğer yeleğinizi büyük yaparsanız bu arada ilmek fazla yapın ki yine 3 tane model olsun arkadaşlar. Sadece ben bir düğme koydum. Bu da benim bir siparişimdi. Şu an elimdeki de bir siparişimdir arkadaşlar. Şu an arkasını da göstereyim. Benim kamera açım biraz az gösteriyor. Bu da yeleğimin arkasıdır. Arkasında da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane model. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane model. Eğer arkayı da büyük yaparsak yine de öyle yapıyoruz ki 6 tane model olsun. Çünkü 7. modeli kurarsak model yarıda kalacak arkadaşlar. Bu arayı, bu iki model arasını ben böyle bu ortaya kadar, buradan buraya kadar 9 ilmek yapıyorum. Eğer siz biraz daha büyük yaparsanız, yeleğinizi büyük başlarsanız 9 olmasa da 10 yapın veya 11 yapın. Öyle yapın ki yine önlerde 3 tane model, arkada 6 tane model olsun arkadaşlar. Bu elimdeki önüm bu 100 ilmektir arkadaşlar. 50 tane çift. Ben çift olarak genelde örgülerimi sayıyorum. Videolarda kafanız karışmasın, tekli olarak veriyorum. Bu şu an 100 ilmektir. Diğeri benim yeleğim, diğeri 90'dı arkadaşlar. Bunu biraz siparişimi büyük istediler. O yüzden ben 100 ilmek başladım. Siyah iple istediler. Ben de arkadaşlar siyah ip videolarda gerçekten zor, düzgün anlatmam lazım bunu. Çünkü siyahtır. Bu şekilde kamerada gözükmüyor. 20 sıra bu ali ipimin numarası, pardon şişimin numarası 2,5 numarayla ördüm. İpimin markası da Alize. İpi aşağı düştü, ipimi getirdim arkadaşlar. Alize Angora, zaten siyah ipin renk numarası aynıdır arkadaşlar. Alize de siyah ipin renk numarası aynıdır.
Bu şekilde size göstermek istedim. Böyle 550 metre. Evet arkadaşlar, şimdi lastiğimi 20 sıra ördüm. Bundan sonra ters sıramı da ters ördüm. Lastiği 20 sıra ördüm, bitirdim. Bir tane tersten ters ördüm ve modellerimin yerlerini belirledim. Şu an ön lastikteyim. Ön lastiğimi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmek ön lastiğimi ördüm. 12 ilmek ön lastiğimi ördüm. Şimdi bundan sonra 14 ilmek düz öreceğim. Zaten biraz ördüğümüzde lastik, kenar lastiğimiz kendiliğinden gözüküyor arkadaşlar. 14 ilmek düz ördüm. Siyah iple. Ben yerleri belirledim ki videoda fazla uğraşmayayım. 14 ilmeğimi ördüm. Lastik kenarlı İlk önce ördüm. Sonra 14 ilmeğimi ördüm. Yeşil ipimi şu an bağlıyorum arkadaşlar. Yeşil ipe geçeceğiz. Ayracı çıkartıyorum. 1, 2 tane yeşil ördüm. Bir tane siyah örüyoruz. İpimizi de böyle arkadan getirerek gizliyoruz. Bir tane yeşil yine ördüm. Bir tane siyah ördüm. 1, 2 tane yeşil örüyoruz. Yine ipimizi de arkadan getiriyoruz. 2 tane yeşil ördük. Artık ayracı da gerek kalmıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ördüm. Ayracı çıkartıyorum. Ortada bir tane bırakmıştım. 9 tane yeşilden sonra 9 ilmek siyah örüyoruz. Bir tane yine yeşil örüyoruz.
Bir tane yeşil ördük. Ayracı çıkartıyoruz. Ve yine 9 ilmek siyah öreceğiz. Yine 9 tane siyah öreceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah ördük. İkinci modelimize geçtik. 1, 2 tane yeşil ördüm. 1 siyah örüyoruz. Bir tane yeşil örüyoruz. 1 siyah örüyoruz. 1, 2 tane yeşil ördük ve ayracı çıkartıyorum. Yine 9 tane siyah öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane siyah ördüm. Bir tane yeşil örüyorum. Yine 9 tane siyah örüyorum. 9 tane siyah ördüm. 1, üçüncü ve son modeldeyiz. 2, 2 tane yeşil ördük. Bir tane siyah örüyoruz. Bir tane yeşil örüyoruz. Yine bir tane siyah örüyoruz. Ve iki tane yeşil örüyoruz. Sonunda yine bu tarafta da 14 ilmeğim var arkadaşlar. Yani eğer siz daha benden büyük yaparsanız arkadaşlar, burada 14 ilmektir. Sizinki 15 olsun, 16 olsun. Eğer küçük de yaparsanız burada 10 ilmek olsun. Yani şu an elimde olan yeleğim 42 ile 46 arası rahat oluyor arkadaşlar. 42'de şimdiki gençler biraz daha salaş istiyorlar. Yani 46'da biraz daha kilolu, biraz daha iri arkadaşlar için geçerlidir arkadaşlar. Şimdi 14 ilmeğim de sonunda var. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane. 2. Ben burada bir tane bu modeli koyacağım. Şimdi karar verdim ona arkadaşlar. Bu köşede bir tane koyacağım.
Yeşilden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane ördüm. 9 tane siyah ördüm. Sonunda da 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Ya da 8 tane öreceğiz. 8 tane siyah. Bu tarafta ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaldı. Bir tanesini yeşil öreceğiz. Burada küçük bir tane model bu köşeye girsin. Arkaya da koymayacağız. Artık bunu arkada da size göstereceğim yine. Bir tane küçük model bu kenara koyduk. Bizim asıl modellerimiz 1, 2, 3. 3 tane renkli bu modelden. Böylece koyduk arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi ters tarafa döndüm. Ters tarafta bu modeller ters tarafta da örülüyor arkadaşlar. Yani biraz sabır isteyen şeylerdir. Bir de videoda da gerçekten anlatmak zordur bu modeller. Ters tarafta ördüm bu yeşili. Bir tane yeşil ilmeğim var. Yanında siyah ilmeği yeşil yapacağım. Yeşili siyah yapacağım. Yine bir tane kenarda yeşil. Bir tane yeşil yapmıştık ya, onu siyah yaptık. İki kenarda da birer yeşil yaptık. Şimdi bu modeli göstereceğim. Eğer hepsini gösterirsem video çok uzayacak arkadaşlar. Bir model üzerinde size göstereceğim. Ortadaki siyah ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah ördüm. Bir tane yeşil yapıyorum. Siyahı yeşil yaptım. Bir tane yeşil daha. Zaten yeşildi. İlk burada iki tane yeşil var. Ters tarafta örülüyor. Model hem düz tarafta hem ters tarafta örülüyor. Bir tane yeşili de yeşil yaptım arkadaşlar. İkinci yeşili siyah yapıyorum. Bu şekilde siyah yaptım. İki tane siyah oldu. Bir tane yeşili yine yerinde yeşil ördüm. Siyahı ördüm. Yeşili siyah yaptım. İki tane siyah oldu. Yeşili örüyorum. Yanındaki siyahı da yine yeşil örüyorum. İki tane de yeşil oldu. Bu şekilde diğer modelde göstereceğim arkadaşlar. Son modeli göstermiyorum. Çünkü video çok uzuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane siyah örüyorum. Bir tane yeşil. Bir tane siyah bıraktım. Yeşil yaptım. Yeşili bu küçük modeldir. Ortadaki şu modeldir. Şu. Şu an bu modeli gösteriyorum.
Bir tane siyah yeşil yaptık. Yeşili siyah yaptık. Siyah yine yeşil yaptık arkadaşlar. İki tane yeşil oldu. Ortasında bir tane siyah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ilmek siyah ördüm. Bir tane siyah bıraktım. Burada yaptığım gibi yeşil yaptık siyahı. Yeşil de yeşil ördük. İkinci yeşili siyah örüyoruz. Bir tane siyah ilmeğimiz vardı. Siyah ördük. İki tane siyah oldu. İki tane yeşil. Ortasında bir tane yeşil vardı. Yeşil yine yeşil örüyoruz. Ve siyah yeşil ilmeğimizi siyah yaptık. İkinci yeşili yerinde örüyoruz. Arkasındaki siyah ilmeğimizi de yeşil örüyoruz arkadaşlar. Bunu sıra sonuna kadar öreceğim. Düz tarafta lastik kenarda. Kenar lastiği de öreceğim. Tekrar döneceğim. Şimdi arkadaşlar iki sıra ördüm. Üçüncü sıradayım. Tekrar söylediğim gibi arkadaşlar ben umarım düzgün faydalı anlatıyorumdur. Çünkü siyahtır. Bu model siyah çok yakışıyor. Bu şu an elimde de olan vardı. O yüzden böyle hepsini baştan sona kadar göstermek istedim. Eğer böyle hoşunuza gitmese yorumlarda yazın. Beyaz ipin üstünde sadece bir model olarak gösterebilirim yine de. Şimdi kenar lastiğimi ördüm. Boş ilmeklerimi ördüm. Modelin yanına geldim. Bir tane siyah ilmeklerimi ördüm. Bir tane bıraktım. Bunu yeşil yapacağım. Yine yeşil iki tane oldu. Bir tane yeşil, bir tane siyah. İkinci yeşilimi iki sıra olmuş. Onu siyah yapacağım. İki tane siyah ilmek oldu. Burada siyah, yeşil, siyah var. Eğer bunu yeşil yapmazsam burada 3 tane ilmek siyah olacak. İki tane siyah oldu. Üçüncü siyahı yeşil yapacağım. Yeşili siyah yapacağım. Siyahı yeşil yapacağım. Bu şekilde iki tane siyah yapacağım. Bir tane siyah var zaten yerinde yapacağım. İki sıra oluyor. Yeşil de iki sıra olmuş. Bir tanesini siyah yapacağım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bir ters bir düz, üstünü değiştiriyoruz. Arkasındaki yeşili de siyahı da yeşil yapacağız arkadaşlar. Şu an iki tane yeşil, iki tane siyah, bir yeşil, bir siyah, bir yeşil, iki siyah, iki yeşil. Ben modeli ancak bu şekilde anlatabilirim arkadaşlar. Sıramı Ortadaki model küçük modelde göstereceğim. Küçük modelde şu an iki tane yeşil, bir tane siyah var. Bir siyahı örmeden 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah ördüm. Altıncıyı yeşil öreceğim. Yeşili siyah yapacağım. Siyahı yeşil yapacağım. Yeşili siyah yapacağım. Kenardaki siyah ilmeği yine yeşil yapıyoruz. Burada 1, 2, 3 tane yeşil oldu. 1, 2 tane de siyah ilmeğimiz oldu. Sıra sonuna kadar vereceğim. Ters tarafta tekrar döneceğim inşallah. Ters tarafa döndüm arkadaşlar. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzünde bu sefer bu küçük modeli yine küçülteceğiz. 3 tane yeşil, 2 tane siyah olmuştu arkadaşlar. Bir tane yeşili şu an siyah yapacağım. 1, 2, 3. 3 tane yeşildir. Bir tane siyah yaptım. Siyahı yeşil yaptım. Yeşili siyah. Siyahı yeşil. Son yeşili siyah yapıyoruz. Bu sefer ortasında başta yaptığımız gibi, ördüğümüz gibi. Ortasında bir tane siyah var. İki kenarda birer yeşil var. Bunu zaten düz tarafta artık kapatıp bitireceğiz küçük modelimizi. 1, 2, 3, 4, 4 ilmek siyah ördüm. Bu kenar için geçerlidir. Bu 4 ilmek burada biraz daha fazladır. Bir tane siyah bıraktım. Yeşil yapacağım. Yeşili de yeşil ördüm. İki tane yine yeşil oldu. Üçüncü yeşili siyah yaptım. Siyaha siyah örüyorum. İkinci siyah yeşil ördüm. Ve yeşil ilmeği de yeşil ördüm. İki tane yeşil, iki tane siyah, iki tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil ördüm arkadaşlar. Ortada bir tane siyah kalıyor. Diğerleri hepsi ikili ikili. 2, 2, 2. Ortada bir tane siyah. Yeşili yine 2 yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane siyah, bir siyah örüyoruz de yeşili siyah yapıyoruz. Bir tane yeşil ördük ve siyahı yeşil yaptık. Şu an sadece ortada bir tane siyah var. 2 tane yeşil, 2 tane siyah, 2 tane yeşil, bir tane siyah. Bu bu taraftır. Yine 2 tane yeşil, 2 tane siyah, 2 tane yeşil modelimizi bu şekilde bitirdik. Ve ortasında küçük modeli tekrar size göstereceğim ve sıramın sonuna kadar öreceğim. Ben genelde Videoları 2-3 defa izliyorum. Sonra model çıkartıyorum arkadaşlar. Hemen izlersiniz, tam izlemezsiniz. Model çıkartmaya çalışırsınız arkadaşlar. Öyle olmuyor. Yeşili siyah yaptım. Siyaha yeşil. Yeşili siyah. Siyaha yeşil. Modelimizi, küçük modelimizi kapatıyoruz. İki tane yeşil, bir tane siyah modeli küçülttük. Sıra sonuna kadar öreceğim. Tekrar döneceğim üst tarafta. Ön yüze geldim arkadaşlar. Şimdi bu yeşil ilk başta iki tane kurmuştuk arkadaşlar. Bu ikiyle beraber sayıyoruz. 7 tane oluyor. Sonra artık ikinci modele geçiyoruz. Buna geçiyoruz. Şu an 1, 2, 3, 4, 5. Bu sırayı da öreceğim. Ters tarafta da öreceğim. Bu çubuk bitecek. Bakın burada da göstereyim size. Bu çubuk bu şekilde. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 7 tane oluyor. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Bunda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapıyoruz. Ve üst modele geçiyoruz arkadaşlar. Şu an bu sırada 6 tane olacak. Ters tarafta da öreceğiz. Bu çubuğu bitireceğiz. Şu an siyah ilmekle kenar lastiğimi ördüm. Siyah ilmeklerimi ördüm. Bir tane bıraktım. Bunu yeşil yapacağım. Bir tane yeşil de örüyorum. İki tane yeşil oldu. Üçüncü yeşili siyah yapacağız. Bir, siyaha da siyah örüyoruz. 2, siyah. Üçüncü siyahı yeşil yapıyoruz. Yeşili yerinde yeşil örüyoruz. Son yeşili siyah yapıyoruz. Bu şekilde çubuklarımız artık düzene girdi. Birinci çubuğumuz, ikinci. Bu da ortadaki, şu şekilde göstereyim. Bu çubuktur. Bu siyah ilmeğimizi yeşil örüyoruz. Ortadaki çubuğu örüyoruz. Yeşili siyah. İkinci yeşili yeşil örüyoruz. Siyah ilmeği yeşil örüyoruz. İkinci, üçüncü siyahı, pardon, ikinci siyah siyah örüyoruz. Yeşili siyah örüyoruz. Son yeşili yeşil ördük. Bir tane siyah ilmek de yeşil ördük. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu küçük modeli de göstereceğim. Küçük modeli de bu sefer artık bitiriyoruz. Bakın iki tane yeşil, bir tane siyah kalmıştı. Yeşili siyah örüyoruz. Siyaha yeşil, yeşili siyah. Bunu ters tarafta artık hepsini siyah olarak öreceğiz. Artık bu model bitti.
Ve bu sıramı öreceğim. Ters tarafta tekrar döneceğim. Bu küçük modelimizi bitirdik. Artık ters tarafta bunun üstünde siyah geçeceğiz. Burada ters tarafta yine bunu size göstereceğim. Ama yapılış aynıdır. Sadece modeli büyütüyoruz arkadaşlar. Küçük modeli artık bitirdik. Bu bizim küçük modelimizdir. Artık bu son yeşili de siyah olarak örüyoruz. Ben genelde ipimi de böyle arkadan getiriyorum. Fazla ip arkada fazla boşluk kalmasın arkadaşlar. Şu an asıl modele geçtik. Siyah ilmeklerimi hepsini ördüm. Bir tane bıraktım. Aynı alt sırada yaptığım gibi. Siyahı yeşil yapıyorum. Bir tane yeşil de yine yeşil yerinde örüyorum. Diğer yeşili siyah yapıyorum. Bir tane siyah ördüm. İki tane yeşil, iki tane siyah, yine iki tane yeşil, iki tane siyah. Son ortadaki çubuğu da tekli olarak öreceğiz. Yeşil ördüm. 1, 2 tane siyah, 1, 2 tane yeşil, 1, 2 tane siyah ve son yeşil, son bir tane siyah ilmeği de yeşil yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi böylece bunlar 7 tane yeşil oldular. Düz tarafta onu göstereceğim size arkadaşlar. Küçük modeli de artık bitiriyoruz. Kapatıyoruz, bitiriyoruz. Şu an ön yüze geldim. Ön yüzde bu sefer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yeşil sıramız oldu arkadaşlar. Şimdi artık bundan sonra bu iki yeşili siyah yapacağız. Bu iki yeşili artık üstünü kapatıyoruz, siyah yapıyoruz. Bunları da bu sıra yine büyüteceğiz. Siyahı yeşil, yeşili yerinde yeşil, yine iki tane yeşil yaptık. Yeşili siyah, iki tane siyah, iki tane yeşil.
3 tane siyah olacak arkadaşlar. Çünkü artık ortasındayız. Çünkü turuncu modele geçeceğiz. 1, 2 tane siyah ilmeğimiz var. Bir tane yeşili siyah yapıyoruz. İkinci yeşili yeşil, bir tane siyah da yeşil yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 ters tarafta da öreceğiz. Bunlar da 6 olacak. Bunlar 7'dir. Bu da 6 olacak arkadaşlar. Ters tarafta öreceğiz. Artık bu yeşil modelimizi kapatacağız. Üstüne turuncu geçeceğiz. Bu iki yeşili artık siyah örüyoruz. Kapatıyoruz. Zaten küçük modelimizi de bitirdik. Sıra sonuna kadar öreceğim. Ters tarafta tekrar döneceğim. Şu an ters tarafa döneceğim arkadaşlar. Ters tarafta da bu sıramı öreceğim. Artık turuncu modelimize geçeceğiz. Siyah ilmekleri örüyoruz. Son bir tane siyah kalana kadar ilmekleri hepsini siyah örüyoruz. Bir tane siyah ilmek kaldı arkadaşlar. Yeşil ördük. İkinci yeşili de yeşil ördük. 1, 2 tane de siyah ördük. Yeşili siyah yaptık. Siyah da yerinde ördük. 1, 2, 3, 4 tane siyah ilmeğimiz oldu. 2 tane yeşil. Bakın burada. 1, 2 tane yeşil, 4 tane siyah, bir tane yeşil. Yine 1, 2, 3, bir tane yeşili de siyah örüyoruz. 4. 4 tane siyah ilmeğimiz oldu. Yeşili örüyoruz. Bir tane siyah da yeşil örüyoruz arkadaşlar. Kalan ilmekleri bu modele kadar hepsini siyah öreceğiz. Ve bu sıramı da öreceğim arkadaşlar. Artık bu videomu bitireceğim. Düz tarafta tekrar döneceğiz. Şimdi arkadaşlar artık yeşil modelimizi bitirdik. Bu alt sırada alt modelde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra. İkincide 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördük arkadaşlar. Yani burada 7 tane yeşil oldu. Bu sırada da bu çubukta da 6 tane oldu arkadaşlar. Artık bunu bitirdik. Ben eğer bu turuncu modelde örersem videom biraz fazla uzayacak arkadaşlar. Bunu da Allah nasip ederse ikinci videoda göstereceğim. Ben iplerimi de kopartıyorum arkadaşlar. Böyle bakın arkasında böyle tertemiz bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde ne kırışık oluyor ne benim elim en azından öyle geliyor artık. Sizler de benim gibi örersiniz. Sizin de eliniz umarım böyle gelecektir. Bakın Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer sorunuz varsa Instagram'da bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.